Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım, balkonda biberlerim olmuş. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Bunları turşuma koymak istiyorum böyle. Toplarken de size göstermek istedim arkadaşlar. Demek ki balkonda da oluyormuş. Evet, böyle. Böyle arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Daha uçlarında da var. Bunları da daha sonra toplayayım bari. Böyle. Salatalıklar da güzel görünüyorlar. Salatalıklarımı da turşuya koyacağım arkadaşlar. Bunları da kopartayım. Bahçemin mahsulleri arkadaşlar. Domateslerim de oldu. Kızarmadılar ama daha kızarsalardı be. Çok güzel görünüyorlar. Kızarmaya başlamış bile. Şuradakiler. Neyse, onları da toplarım. Arkadaşlar. Salatalıklarım bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bahçemde oldu bunlar. Çok lezzetli oldular. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Görüşürüz.